Şimdi önceki Brienne bölümünde son sayfayı okumak istiyorum yeniden. Brienne köpek avlamasını ve adamların bağırışmalarını duyabiliyordu. İki gök gürültüsünün arasında çeliğin çeliğe çarptığını işitti. Sir Hyle diye düşündü. Sir Hyle dövüşe katılmış. Ama bütün bunlar çok uzakta ve önemsiz görünüyordu. Brienne'in dünyası onun boğazına kenetlenmiş ellerden ve üzerine eğilmiş bir surattan ibaretti. Adamın nefesi bozuk peynir gibi kokuyordu. Brienne'in göğsü yanıyordu ve gözlerinin arasında onu kör eden bir fırtına kopuyordu. Derisinin altındaki kemikler birbirine sürtünüyordu. Isırığın ağzı imkansız bir genişlikte açıldı. Brienne onun sarı, çarpık ve sivri uçlu dişlerini gördü. Dişler yumuşak yanağına gömüldüğünde Brienne hiçbir şey hissetmedi. Brienne döne döne karanlığın içine düştüğünü hissediyordu. Şimdi ölemem dedi kendine. Hala yapmam gereken şeyler var. Hiçbir zaman. Her zaman yapılacak bir şeyler vardır ölümden kaçın. Yani ölüm gelirken sizin söyleyeceği şeyler tabii var. Isırığın ağzı geri çekilirken kan ve etle doluydu. Adam tükürdü, sırıttı ve sivri dişleri tekrar Brienne'in etine battı. Bu defa eti çiğnedi ve yuttu. Beni yiyor diye düşündü Brienne ama adama karşı koyacak gücü yoktu. Sanki kendi bedeninin üzerinde yüzüyor ve bu dehşeti başka bir kadının başına geliyormuş gibi izliyordu. Şövalye olduğunu sanan aptal bir kızın başına geliyormuş gibi. Birazdan bitecek dedi kendine. Sonra beni yese de bir şey fark etmeyecek. Isırık kafasını geri attı ve ağzını tekrar açtı. Uludu, dilini dışarı çıkarttı. Dili sivri uçluydu. Ucundan kan damlıyordu. Bir dilin olmaması gerektiği kadar uzundu. Uzadı, uzadı, uzadı. Kıpkırmızı ve ıslak parlıyordu. İğrenç görünüyordu. Karanlık onu almadan önce ısırığın dili 30 santim diye düşündü Brienne. <laughs> Neredeyse bir kılıca benziyor. Galiba bu ısırığın dili Biraz sonra bununla ilgili bir yorum yapabiliriz. Ve Brienne bölümü orada bitmişti. Aslında çok heyecanlı bir yere bitmişti ama aradan 4-5 bölüm var neredeyse. Şimdi o heyecan kaybolmasın diye ben yeniden burayı okuma ihtiyacı hissettim. Şimdi bugün 30 Temmuz Çarşamba öğle arası. Biraz kendimi iyi hissetmek için şimdi kitap okumaya karar verdim. Çünkü zaman kısıtlı. Kısıtlı zamanlarda, yani kısıtlı zamanlarla ilgili yorumlar vardı. Şimdi Brienne bölümüne devam edelim biz. Yeni bir Brienne bölümünü okuyalım. Brienne, bu şeytani bir rüya diye düşündü. Ama eğer rüya görüyorsa canı neden bu kadar yanıyordu? <clears throat> Yağmur durmuştu. Fakat bütün dünya ıslaktı. Pelerini zırhı kadar ağırdı. Bileklerini bağlayan ipler sırılsıklamdı ve sımsıkıydı. Bileklerini bağlayan ipler sırılsıklamdı ama ıslaklık onları daha sıkı yapmaktan başka bir işe yaramıyordu. Brienne ellerini ne kadar döndürürse döndürsün iplerden kurtulamıyordu. Onu kimin neden bağladığını anlamıyordu. Gölgelere sormayı denedi. Ama gölgeler cevap vermedi. Belki de onu duymamışlardı. Belki de gerçek değillerdi. Islak yünlerin ve paslı zırhın altındaki teni yanıyordu.